Evrendeki uzaklıkları hesaplamak için e, uzaklık birimi olarak astronomik birim A B kullanılır. Bir A B dünyanın güneşe olan uzaklığı olup yüz kırk dokuz buçuk milyon kilometrelik bir mesafeye eşittir. Yanda güneş sisteminde bazı gezegenlerin çapları ve güneşe olan uzaklıkları tabloda üzerinde gösterilmiştir. Tabloda yer alan gezegenlerin büyüklük ve güneşe olan uzaklıklarına dikkat edilecek bir model oluşturulacaktır. Modelde işte kabak, kavun, karpuz, portakal, mandalina, erik kullanılacaktır. Yapılacak modelde e, güneş kabak ile eş, eş, ilişkilendirdiğine göre aşağıdaki dizimlerden hangisi doğrudur? Evet, güneş kabak olduğuna göre e, büyüklüklere baktığımız zaman burada en küçük e, en küçük gezegen hangisidir? Mars'tır gördüğünüz gibi. E, ikinci sırada ne var? Venüs var. Yani bir, iki, e, üçüncü sırada Dünya var. E, dördüncü sırada e, Satürn var. E, beşinci sırada ne var? Jüpiter var. Evet, en büyük Jüpiter, ondan sonra Satürn, Dünya, Venüs ve Mars şeklinde sıralanacak. Evet, baktığımız zaman burada zaten ilk sıraya Jüpiter'i koymuş. Büyüklük sıralaması böyle bir şey olmaz. Burada da aynı şekilde Satürn ve Jüpiter'i koymuş. Yani şunun ikisine bakmamız lazım. Yani C ile D'ye. Evet, burada en küçük neydi? Mars'tı. Mars'ın şu anda Güneş'e en yakın konumda olan Venüs olması lazım. Mars'ın üçüncü sırada olması lazım. Evet, burada Mars'ı buraya koymuş. Yani en küçük şuradaki gezegeni buraya koymuş. O yüzden bu da olmaz. Burada gördüğünüz gibi Mars nerede? Burada. E, Dünya burada. E, Venüs burada. E, Jüpiter burada. Satürn burada. Evet. En uygun e, ne model bu olur. Cevabımız D seçeneği olur. Sinan el feneri, futbol topu, pimpon topu, ip e, ve yapışkan bant kullanarak e, güneş ve ay tutulmasıyla ilgili bir e, modeli oluşturuyor. Sinan pimpon topunu önce bir konumuna gelecek şekilde, daha sonra iki konumuna gelecek şekilde asıyor. Sinan'ın kurmuş olduğu modelle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Evet, pimpon topu bir konuma getirildiğinde ay tutulması modellenmiştir. Pimpon topu buraya gelirse ne olur? Bu bir güneş tutulması olur çocuklar. O yüzden bu yanlıştır. Ayın yeni ay evresinde olduğu model üzerinde göstermek için pimpon topunu ikinci konuma gelecek şekilde asmalıdır demiş. Ayın yeni ay evresinde olduğu tutulma şekli güneş tutulmasıdır ve ay ne olacak? Şuradaki bir konumunda olacaktır. Yani yeni ay evresinde olması için. Burada ne demiş? İkinci konuma getirilir demiş. Bu, yani, bu da yanlış. Pimpon topunu ikinci konuma gelecek şekilde astığında, yani şuraya astığında e, gece gözlenebilecek bir tutulmayı modellemiş olur. Burada ne olur o zaman? Ay tutulması olur ve gece, şurada şurası da dünyanın bu tarafı da gece olacağı için gece gözlenebilecek bir tutulma gerçeklenmiş olur. Bu doğru. E, pimpon topunu bir konuma gelecek şekilde astığımızda, yani şuraya astığımızda e, ay üzerinde gölge oluşumunun olduğu, burada olduğu zaman ay üzerinde gölge olması yok. Ayın gölgesi ne yapar? Dünya üzerinde ne yapar? Buraya düşer. Yani bu da nedir? Yanlıştır. Cevabımız ne olur? C seçeneği olur.
Fiziksel sindirim ile besinlerin temas yüzeyi artırılarak enzimlerin daha kolay etki etmesi sağlanır. Kimyasal sindirimde ise besin maddeleri en küçük yapı taşlarına ayrılır ve kana geçebilecek hale dönüştürülür. Fiziksel ve kimyasal sindirimi göstermek için yukarıdaki düzenek oluşturulmuştur. Verilen düzenekte bir, iki, üçüncü adımda gerçekleşen olaylarla ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Birinci adımda gerçekleşen parça etin e, kıymaya kadar küçük parçalara ayrılması fiziksel sindirime örnektir. Evet, burada küçük parçalara ayrıldığı için bu bir fiziksel sindirim örneği olabilir. E, ikinci adımda kıymanın üzerine dökülen ilk sıvısı safra ise e, kimya, e, kimyasal sindirim gerçekleşmiştir demiş. Evet, e, burada ne var? Kıyma var. Yani et var. Proteindir bu. E, X sıvısı eğer e, safra ise safra proteinlere etki eder mi? Etmez. O yüzden e, burada bir kimyasal sindirim gerçekleşmez. O yüzden bu yanlıştır. E, üçüncü adımda kapta proteinlerin yapı taşları var ise X sıvısı mide öz suyu olabilir demiş. Evet, üçüncü kapta ne var? Eğer e, et vardı zaten. Etleri ne yapardı? Yani proteinleri e, sindiren nedir? Mide öz suyudur. Midede sindirilmeye başlanıyordu. Eğer bir de sindirilmişse oradaki madde nedir? Mide öz suyu olur. Birinci adımda fiziksel sindirim, ikinci adımda kimyasal sindirim modeli oluşturulmuş ise ilk sıvısı pankreas öz suyu olabilir demiş. Evet, burası zaten e, fiziksel sindirimdir. E, kıyma makinesinde etin küçük parçalara kıyma haline getirilmesi. İkinci adımda ise kıymanın üzerine X sıvısı döküldüğü zaman eğer bu X sıvısı e, pankreas öz suyuysa ne yapar? E, buradaki proteinleri de sindirebilir. O zaman kimyasal sindirim olur ikinci adım. Evet, burada cevabımız B seçeneği olur. Kanımızdaki kalabalık işçi ordusu içindeki hemoglobin e, molekülü sayesinde oksijeni e, dokulara ileten e, kan hücreleri vardır. E, kanamayı durduracak ilk yardım ek, e, ekiplerinde ise e, pıhtı hücreleri ya da e, trombosit olarak adlandırılan e, bir keseye ya da yaraya kalabalık gruplar halinde yığılarak kan akışını tıkayan e, nedir? E, yapılardaki hücrelerdir demiş. E, kanımız ayrıca e, farklı sınıflara ayrılmış güçlü bir ordunun askerleriyle doludur. Bazı hücreler üzerindeki almaçlar sayesinde vücuda giren istilacıları belirleyip bu bilgileri hafızalarında tutar. Tekrar karşılaştığında ise düşmanı kolayca tanır ve yutarak taşıdıkları e, çeşitli silahlarla yok ederler demiş. Yukarıda kanın görevleriyle ilgili bir metin verilmiştir demiş. Verilen metinde bazı e, geçen bazı ifadelerin kan hücreleri eşleştirirken aşağıdakilerin hangisinde diyor hata yapılmıştır. Açıklamalarda hata arayacağız. Bakalım. Hemoglobin e, molekülü içeren kan hücrelerini akyuvar olarak söylemiş. İlk zaten bu şey vermişti. Hemoglobin molekülü sayesinde oksijeni dokulara ileten kan hücreleri vardır. Bu hücreler e, nedir? Al yuvarlardır çocuklar. Ak yuvar olmayacak. Ak yuvarlar e, neydi? E, vücudumuzdaki düşmanları yok eden olacaktı. O yüzden bu bilgi ne olmuş? Burada yanlış verilmiş. Al yuvar yerine burası ak, e, şey, Akyuvar yerine al yuvar olması gerekirdi. E, nedir? Yanlış ifade. Cevabımız A olur. Kanamayı durduracak ilk yardım ekibindeki hücreleri kan pulcukları demiş. Doğrudur. E, savunmada görevli hücreler akyuvarlar demiş. Doğrudur. Oksijeni dokulara ileten hücreler al yuvarlar demiş. Bu da doğrudur. Cevabımız A seçeneği oluyor. Bir cisme etkeden bileşke kuvveti sıfır ise ya da e, cisim e, sabit süratle hareket ediyorsa e, dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Fakat bir cisim hızlanıyor ya da yavaşlıyorsa e, uygulanan kuvvetlerin bileşkesi sıfır değilse e, dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi altındadır. Günlük hayatta karşılaştığımız bazı durumlar e, numaralarla aşağıda gösterilmiştir. Verilen durumlardan hangileri dengelenmiş kuvvetlerin etkisine örnektir? Evet, burada baktığımız zaman birincisinde akrep ve yelkovanın hareketi var. Bunların hareketi nedir? Belli bir e, süratte, yani e, sabit süratle hareket eden ikisi de ne yapar? Sabit süratle hareket eder. O yüzden bu dengelenmiş kuvvetlerin etkisine örnektir. Burada K cismi e, etki eden kuvvet var. E, iki kuvvet gördüğünüz gibi zıt yönde e, nedir? Büyüklükleri birbirine eşittir. Burada iki birim var. E, burada da iki birim var. Burada nedir? E, dört birim var. Zıt yönde olduğu için bu nedir? Dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altındadır. Evet, saksı aşağı doğru düştüğü için burada dengelenmiş kuvvetler yoktur. Dengelenmemiş kuvvetler var. Ee, bu yolda giderken frene bastığı zaman e, ne yapar? Otomobil yavaşlama hareketi olduğu için bu da dengelenmemiş kuvvet olur. Ee, bize dengelenmiş kuvvetleri sorduğu için bir ve iki dengelenmiş kuvvetlerdir. O yüzden cevabımız A seçeneği olur. Bursa Uludağ'da yan yana sabit süratle hareket eden ve süratleri birbirine eşit olan K L teleferikleri aşağıda gösterilmiştir. Bu teleferiklerden K teleferiği için yol zaman tablosu oluşturulmuştur. Verilen bilgilere göre L teleferiği için aşağıda oluşturulan yol zaman tablolarından hangisi doğrudur demiş. Evet, süratler eşit olduğuna göre e, buradaki e, sürati bulalım. E, sürat neydi? E, alınan yol bölü zaman. Sürat eşittir. Nedir? Yol bölü zaman. Evet, buradan e, baktığımız zaman e, beş yüz bölü iki yüz elli dersek burada sürati ne buluruz? iki metre bölü saniye buluruz. Demek ki bunların e, sürati de ne olacakmış? iki metre bölü saniye olacakmış. A'ya bakalım. iki yüz elli e, bölü elli yaparsak bunun sürati ne olur? E, beş olur çocuklar. beş metre bölü saniye olur. Bu olmaz. E, yüz bölü elli yaptığımız zaman bunun sürati ne olur? iki metre bölü saniye olur. Evet, bu olabilir. Buraya bakalım. bin bölü iki yüz elli. Bunun sürati de dört olur. bin bölü yüz. Bunun sürati de ne olur? on olur. Evet, süratlerin aynı olabilmesi için gördüğünüz gibi B seçeneğinde olması gerekir. Cevabımız ne olur? B seçeneği olur.
Ayşe Hanım'ın mutfağında yaşadığı olaylar verilmiştir. E, tereyağını buzdolabından çıkarıp tavada eritiyor. Burada erime olayı var. E, ocakta demlenen çayın suyu buharlaşarak havaya karışmıştır. Buharlaşma olayı var. Buzluğa konulan su donarak buza dönüşmüştür. Burada da ne var? Donma olayı var. Verilen olaylardaki taneciklerin hareketiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Birinci olayda maddenin tanecikleri arası çekim kuvveti azalmıştır diyor. Evet, baktığımız zaman katı halden e, sıvı hale geçtiği zaman ne olur? Çekim kuvveti azalmış olur. Çünkü katı maddeler arasındaki çekim kuvveti daha fazladır. Doğru. İkinci olayda maddenin tanecikleri arası mesafe artmıştır diyor. Evet, e, sıvı maddeyle gaz maddeyi karşılaştıracak olsak gaz maddenin tanecikleri birbirine daha uzaktır. O yüzden tanecikler arası mesafe artmıştır. Üçüncü olayda madde dönme ve öteleme hareketi yapmaya başlamıştır diyor. Üçüncü olayda ne vardı? Donma vardı. Su donduğu zaman e, ne olur? E, katı hale geçer. Katı halde madde sadece titreşim hareketi yapar. Yani dönme ve öteleme yapamaz. O yüzden bu yanlış. İkinci olayda madde tanecikleri hızları artmıştır diyor. İkinci olay neydi? E, sıvının buharlaşması. Sıvı buharlaştığı zaman tanecikler arası mesafe artıyor. Aynı zamanda ne yapıyor? Taneciklerin hızları artıyor. Bu da doğrudur. E, cevabımız ne olur? C seçeneği olur. Ali yolda bulduğu bir taş parçasının kütlesini şekil birdeki gibi hesaplıyor. Daha sonra taş parçasını içinde elli mililitre su bulunan dereceli kaba şekil ikideki gibi atıyor. Evet, Ali yaptığı hesaplamanın sonunda taşın yoğunluğunu iki gram bölü mililitre bulmuştur. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Evet, Ali'nin bulduğu taşın yoğunluğundan ne yapalım? Biz de buradaki hacmi bulalım. Hacim eşittir kütle bölü yoğunluk. Evet, hesaplamasıyla biz buradan hacmi bulabiliriz. Kütlemiz ne kadardı? yüz altmış gram bölü e, yoğunluğumuz ne kadar bulunmuştu? iki bulunmuştu. Böldüğümüz zaman e, seksen mililitre bulunur. Evet, demek ki taşın e, hacmi ne kadarmış? seksen mililitreymiş. Şekil ikide taş e, dereceli kapatıldıktan sonra dereceli kap seksen mililitre göstermiştir diyor. E, seksen mililitre taşın hacmi elli mililitre de burada var. Toplam ne olması lazım? yüz otuz e, mililitreye kadar çıkmış olması lazım. Bu yanlış. E, Ali taşın yoğunluğunu hesaplamak için hacmini kütlesine bölmüştür diyor. Hayır, e, kütlesini hacmine bölmesi lazım. Yani yoğunluk eşittir e, kütle bölü hacim. Yani hesaplamamız bu şekilde yapılıyor. Taşın yoğunluğu sudan küçük olduğu için demiş, e, dereceli kabın dibine batmıştır. Dibine battığı doğrudur ama e, taşın yoğunluğu sudan küçük değildir çocuklar. O yüzden bu yanlıştır. Taşın yoğunluğu ne çıkmıştır? iki çıkmıştır. Suyun yoğunluğu birdir. Taşın hacmi e, şekil ikide seksen mililitre olarak bulunmuştur diyor. Doğru. Cevabımız e, D seçeneği oluyor.
Suyun donma sıcaklığı sıfır derecedir. E, sıfır derecenin altında doğada buz olarak bulunur. E, buzun yoğunluğu suyun yoğunluğundan azdır. E, bu yüzden çok soğuk günlerde göllerin yüzeyi donarken dip ve orta kısımları donmaz. E, yukarıdaki tabloda e, suyun bazı sıcaklıktaki yoğunluğu verilmiştir. Verilen e, bilgiler ve tablo doğrultusunda suyun yoğunluğuyla ilgili e, yorumlardan hangilerine ulaşılabilir? Evet, eşit kütleli diyor, sıfır derece, dört derece ve altmış derece sıcaklıktaki sular ayrı ayrı kaplara konulduğunda hacmi en küçük olan dört derecedeki sıcaklıktaki sudur demiş. Evet, dört derecedeki suyun suyu nedir? E, yoğunluğu en fazladır. Yoğunluğu en fazla ise ne olacaktır? E, hacmi de en küçük olmak zorundadır. E, eşit kütleli alırsak eğer. O yüzden bu doğrudur. E, buz tutmuş bir gölde de gölün dibindeki sıcaklık yüzeyindeki sıcaklıktan büyüktür. Doğru. E, neden derseniz yüzeyi donarken gölün e, taban alt kısımları donmuyordu. Donmadığı için de sıcaklık ne olur? Alt tarafta da daha fazladır. Suyun yoğunluğu sıcaklığa bağlı olarak değişkenlik gösterir diyor. Doğrudur. Burada zaten tabloda görüyoruz. Sıcaklığa göre değişkenlik gösterdiğini anlayabiliyoruz. bir ve iki, üç, üçüne de ulaşılabilir. Cevabımız D olur. Aşağıda hacimleri yüz santimetre küp olan silgi, tahta ve cam bilyenin kütleleri verilmiştir. Evet, buna göre silgi, tahta ve cam bilye su içine atıldığında aşağıdakilerden hangisi gibi görünür demiş. E, suyun e, yoğunluğu bir santimetre gram bölü santimetre küptür. Diğerlerinin yoğunluğunu bulalım. E, silginin yoğunluğunu bulmak için ne yapıyoruz çocuklar? Yoğunluk formülümüz şöyle değiştir. E, M bölü V, yani kütle bölü hacimdir. Burada e, kütle bize ne verilmiş? yüz gram e, verilmiştir. Bunların hacimleri de zaten hepsinin yüz santimetre küp verilmişti. Evet, şöyle yüze böldüğümüz zaman e, silginin yoğunluğunu biz bir olarak e, bulmaktayız. Tahtanın yoğunluğunu yine sekseni yüze bölersek e, sıfır virgül sekiz bulurum. Bilyenin yoğunluğunu yüz sekseni yüze bölersem e, ne çıkar? bir virgül sekiz çıkar. Evet, şimdi e, silgi bir olduğu için, eşit olduğu için askıda kalması lazım. Silgi askıda kalır. Tahta sıfır virgül sekiz olduğu için ne yapar? Yüzer. E, bilye de bir nokta sekiz olduğu için ne olacaktır? Batacaktır. Evet, bu şekilde baktığımız zaman bilyenin en tabanda olduğu e, C seçeneği, silginin e, e, tahtanın en üstte, silginin ortada olduğu seçenek nedir? C seçeneğidir. Cevabımız C olur. Birbiri içinde dağılmayan sıvılar aynı kaba konulduğunda yoğunluğu büyük olan sıvı e, dibe çökerken yoğunluğu küçük olan sıvı üstte kalır.
Fen Bilimleri Öğretmen dersinde yoğunlukla ilgili aşağıdaki deneyi yapıyor demiş. Evet, burada gördüğünüz gibi verilen deneyde kaba sırasıyla zeytinyağı, su, nar ekşisi ve sıvı sabun dökülmüştür. Yapılan deneyle ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz diye bize soruyor. Evet, bakalım şimdi. Deneylerde verilen sıvıların yoğunluğu en küçük olan zeytinyağıdır diyor. En küçük olan sıvı en üstte olması lazım. En üstte baktığımız zaman zeytinyağını görüyoruz. O yüzden en üst yoğunluğu en az olan maddedir diyebiliriz. Evet, deneyde kaba önce sıvı sabun eklenseydi e, deneyin sonucunda en üstte sıvı sabun olurdu demiş. Böyle bir şey yok. Sıvılar birbirine karışmadığı için ne zaman koyarsanız koyun e, yoğunluğu neyse ona göre bir yer e, bulacaktır kendisine. O yüzden bu ifadeye ulaşamayız. Suyun yoğunluğu diyor nar ekşisinden küçük, zeytinyağından büyüktür. Bakalım, zeytinyağının altında olduğuna göre su nedir? Zeytinyağından büyük. Nar ekşisinden de üstü olduğuna göre nar ekşisinden de küçüktür diyebiliriz. Doğrudur. Evet, e, sıvı sabunun yoğunluğu zeytinyağının yoğunluğundan e, büyüktür demiş. Evet, sıvı sabun e, nerede bulunuyor? Zeytinyağından altta bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi o yüzden e, zeytinyağından yoğunluğu büyüktür e, diyebiliriz. Bu da doğru. Burada cevabımız e, B seçeneği olur. Fen bilimleri dersinde maddelerin ısı iletkenliği ilgili aşağıdaki deney yapılıyor. Deney bir kabın içerisine su doldurulup ispirto ocağına konuluyor. Kabın içine tahta, plastik ve metal kaşıklar dik kalacak şekilde yerleştiriliyor. Aynı boyutlardaki kaşıkların üstüne eşit miktarda tereyağı yerleştiriliyor. iki dakika sonra metal kaşıktaki tereyağı, üç dakika sonra plastik kaşıktaki tereyağı, beş dakika sonra da tahta kaşık üstündeki tereyağı eriyerek düşüyor. Yapılan deneyle ilgili verilerden hangileri söylenebilir? Evet, bakalım şimdi hemen şuraya yazalım. Tahta kaşıktaki şey ne kadar sürede şey yapıyordu? beş dakika. E, metal kaşıktaki iki dakika. E, plastik kaşıktaki de üç dakika sonra ne yapıyordu? Eriyordu. Şimdi baktığımız zaman en iyi iletkenin metal kaşık, metal kaşık olduğunu, en kötü iletkenin de e, tahta kaşık olduğunu görebiliyoruz. Tahta kaşığın ısı iletkenliği plastik kaşığa göre daha yüksektir demiş. E, tahta kaşığın ısı iletkenliği en kötüdür arkadaşlar. O yüzden e, yanlış. Metal kaşık hem tahta kaşığa hem de e, plastik kaşığa göre ısıyı daha iyi iletir demiş. Evet, metalin e, ısı iletkenliği daha iyi çünkü iki dakikada ne olmuş? E, buradaki yağı eritmiş. Bu doğru. Isıyı en az e, metal kaşık iletir demiş. Yanlış çocuklar. E, çünkü metal kaşığı pişmiş yemekten e, çıkardığımızda elimizi yakar. Elimizi yakması zaten ısıyı iyi ilettiğini bize gösterir. O yüzden bu yanlıştır. E, doğru olan sadece ikidir. Cevabımız e, B seçeneği olur.
Aşağıdaki grafikte iki bin on dört verilerine göre Türkiye'de kullanılan enerji kaynaklarının dağılımı verilmiştir. Verilen grafikle ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir? Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı oranı yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımından daha fazladır demiş. Evet, yenilenebilir enerji kaynaklarına baktığımız zaman ne görüyoruz? yüzde yirmi sekiz. Yenilenemez enerji kaynaklarına baktığımız zaman doğalgaz, kömür, petrol, bunların hepsini topladığımız zaman bunlardan daha fazla oluyor. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. Enerji kaynağı olarak en çok fosil yakıtlar kullanılmaktadır demiş. Evet, petrol, kömür, doğalgaz bunlar fosil yakıtlar olduğu için en çok bunlar kullanılmaktadır. Doğru. Türkiye'de yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı yeterli düzeydedir demiş. Hayır, yüzde yüzlük bir kullanımı içerisinde yüzde yirmi sekizlik oran yeterli düzey değildir. O yüzden bu da nedir? Yanlıştır. Hangileri söylenebilir demişti. Sadece iki söylenebilir. Cevabımız B olur. Isı yalıtkanı maddeler ısıyı kötü iletirler. Plastik, tahta, elyaf, pamuk ve saman gibi maddeler ısı yalıtkanına örnek verilebilir. Aynı zamanda hava ve boşluk da iyi bir ısı yalıtkanıdır. Meryem Hanım kış günü evde pişirdiği çorbayı üç bina ötedeki akrabasına götürecektir. Meryem Hanım pişirdiği çorbayı aşağıdaki tencereden hangisine koyarsa çorba daha az soğuyarak akrabalarına ulaşmış olur. Yani burada Meryem Hanım'ın e, neye çorbayı koyması lazım? Daha az soğuması için e, yalıtkan bir e, malzemeye koyması lazım. Yani yalıtkan kaba koyması lazım. Evet, bakalım şimdi hangi kap daha yalıtkandır? Alüminyum tencere metal olduğu için bu nedir? E, iletken bir e, kaptır. Bu yalıtkan değildir. Bakır yine aynı şekilde ısı iletkeni bir maddedir. Çelik aynı şekilde ısı iletkeni bir maddedir. Yani çelik, bakır, alüminyum bunlar metal olduğu için çocuklar metallerin ısı iletkenliği oldukça yüksektir. Burada ne var? Porselen var. Porselen e, nedir? Isı yalıtkanı bir maddedir. O yüzden e, bu tencereyi kullanırsa ne yapabilir? Çorbası daha az soğuyarak e, kişilere ulaşmış olabilir. O yüzden cevabımız ne olur? E, A seçeneği olacaktır. Cevabımız A. Aşağıdaki görselde ham petrolün bileşenlerine ayrılması gösterilmiştir. Petrolün ayrıştırılması sonucu elde edilen yakıtlarla ilgili e, ifadelerinden hangileri söylenebilir? Evet, bakalım. Ham petrolden sıvı ve gaz yakıtlar elde edilebilir demiş. Evet, burada e, gaz yakıtı görüyoruz. Diğerleri nedir? E, bunların hepsi e, sıvı yakıtlardır. Evet, bu doğrudur. E, petrolün ayrışması sonucu elde edilen e, yakıtların hepsi fosil yakıttır demiş. Evet, petrol bir fosil yakıt olduğuna göre burada elde edilen yakıtların hepsi nedir? Birer fosil yakıttır. Bu da doğrudur. E, petrolün ayrıştırmasıyla elde edilen enerji kaynakları yenilenebilir enerji kaynaklarına örnektir. Hayır, bu yenilenebilir enerji kaynakları değil. Bunlar yenilenemez enerji kaynaklarıdır çocuklar. O yüzden bir ve iki doğrudur sadece. O yüzden cevabımız B olur.